Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda 2022 AYT sürecini geride bırakırken coğrafya sorularını değerlendirmiş olacağız. Coğrafya sorularının hepsini çözümleyeceğiz arkadaşlar. SOS 1 kısmını, SOS 2 kısmını hepsini ayrı ayrı konuşmuş olacağız arkadaşlar. Şu an hali hazırda canlı yayın mevcuttur zaten. Tüm soruları orada konuşuyoruz. Muhakkak yorum kısmına sabitlediğim canlı yayın linkine katılarak tüm sorulara erişim sağlamayı ihmal etmeyin. Ve önümüzdeki süreçte tercih döneminden ücretsiz yararlanmak için muhakkak tüm süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, SOS 1 kısmından başlayalım öncelikle. Tren yolu sorusu vardı. Tren yolu sorusunun cevabı Antalya olacaktı. Çünkü orada demir yolu ile ilgili herhangi bir söz konusu olacak bir şey yoktu arkadaşlar. Diğer bir sorumuzda ise Türkiye'de yerleşme ile ilgili bir soru vardı. Bunun da cevabı köy olacaktı. Ekstrem doğa olayı ilgili bir şey vardı. Güneşteki patlamalar olacaktı. Ve daha sonraki dördüncü sorumuzda ise gelişmişlik düzeyiyle ilgili bir grafik vermişti. KLM ile ilgili. Bu da K ülkesi L ülkesine göre daha düşük gelişmişti olacaktı. Cevabı bilginiz olsun arkadaşlar. Kültür alemleri ile ilgili bir soru vardı. Bu da dünya haritası üzerinde gösterilmişti. 1-2 olacaktı. Orta Amerika ile Güney Amerika'yı sizin şık olarak belirlemiş olması gerekiyordu arkadaşlar. Diğer bir son sorumuzda, SOS 1'deki son sorumuzda ise insan faaliyetleriyle ilgili iklim vardı. Bu da 1 ve 3 olacaktı. Rüzgarlarla ilgili bir şık vardı arkadaşlarım. Onu işaretlemiş olmanız gerekiyordu. 1 ve 3 idi sevgili arkadaşlarım. Evet, SOS 1'in cevabı bu şekilde. SOS 2'ye geçtiğimiz takdirde çölleşme ile ilgili bir soru vardı. Sazlık ve bataklık ile ilgili bir şık olması lazımdı. Bunun dışında ulaşımla ilgili bir soru vardı. Panama kanalından sonraki süreçte, önceki süreçte daha doğrusu. Bunu da Magellan olarak işaretlemiş olmanız gerekiyordu. Ve bunun dışında GAP projesi sorusu vardı. 2 ve 3 olacaktı. Doğal faktörlere ulaşım konusundaki süreç hakkındaki bir soru vardı. 1 ve 2 olacaktı. Dünya haritasında şehirleşme ile ilgili bir soru vardı. 2 ve 4 olacaktı. Karbon döngüsü ile ilgili soru vardı. 1 ve 2 olacaktı. Bozulan ürünler ile ilgili bir soru vardı. 3 ve 4 olacaktı. Türkiye haritasındaki hızlı sanayileşme ile ilgili bir soru vardı. Bu da Bursa'yı gösteren ve Adana'yı gösteren 1 ve 3 olacaktı arkadaşlarım. Bunun dışında Özge ile Ali sorusu vardı. Görüş sorusu belirten sizler Özge ve Ali yapacaksınız. Deniz seviyesi ile ilgili paragraf dahilinde sorulan bir soru vardı. Buzul erimesi ile ilgili bir şık vardı. Onu işaretlemiş olmanız lazımdı. Türk kültürü ile ilgili bir soru vardı. Bu da coğrafi özellikleri aktarmış olacaktı. Evet, SOS 1 ve SOS 2'nin cevabı bu şekildeydi. Muhakkak sizler de tüm sorulardan haberdar olmak için yorum kısmına sabitlediğim link üzerinden canlı yayına katılabilirsiniz arkadaşlarım. Ve bunun haricinde tercih döneminde ücretsiz muhakkak bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. O zaman canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.